Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu oynayacağız.
Evet, anlatalım arkadaşlarımıza bu oyunu. Bu oyunumuzun adı Şekiller ve Renkler. Hop. Evet, şurada gördüğünüz gibi kartlar var.
Evet. Şunu böyle batırıyorsun.
Şöyle.
Ay, evet şöyle aynı alanı bak mesela şu aynı. Öyle arkadaşlar.
Şimdi şöyle dört tane kartımız var. Asel Mira, sen bir tane kart seç anneciğim buradan. Hangisini istersin?
Bak.
Tamam.
O piti piti karamara sepeti kara cinyestik. Biz size geldik, bizlendik. Hamama gittik, temizlendik. Cik cik cik. Sen bu oyundan çık.
Tamam. O senin kartın. Bakalım kartına. Evet, şöyle bir kartımız var. Ben hangisini seçeyim? Ben de bunu seçmek istiyorum. Şimdi bunları kaldırıyoruz. dört kişilik bir oyun. İstiyorsanız iki kişi de oynayabilirsiniz. Burada da şekillerimiz var. Renklerini söyleyelim arkadaşlarımıza.
Yeşil.
Evet, yeşil.
İngilizce.
Hangi şekil bu?
Üçgen.
Üçgen. Evet.
İngilizce.
İngilizcesini söyle. Green.
Green.
Evet. Bu hangi renk?
Kırmızı.
Evet. Şekli nedir?
Doğru.
Daire. Kırmızı daire. Peki bu? Sarı.
Sarı üçgen.
Bravo sana.
Yellow.
Peki evet bu? Evet, mavi daire. Dairenin yanına koyalım. Üçgenleri üçgenin yanına.
Mavi.
Mavi şekli nedir? Kare.
Kare.
Evet.
Blue.
Evet, kareyi de koyduk. Peki bu?
Üçgen.
Üçgen. Kırmızı üçgen.
Kırmızı.
Kırmızı yarım daire.
Kırmızı yarım Yes.
Evet. Evet, İngilizcesi rengi, İngilizcesi red. Evet. Kare.
Kare.
Kırmızı kare.
Kırmızı kare.
Karenin yanına koyduk.
Mavi yarım daire.
Yarım. Evet, yanına koyduk. Sarı kare.
Kare. Daire.
Daire. Ne renk daire?
Yeşil.
Ne renk daire?
Sarı.
Sarı daire. Ne renk yarım daire?
Yeşil.
Yeşil. Bravo. Peki bu hangi şekil?
Üçgen. Mavi.
Mavi üçgen. Şöyle. Bu da sarı yarım daire. Evet, şöyle tekrar bakalım. Yarım daireler, kareler, daireler.
Aa, bir de yapalım o zaman.
Bunlar da üçgenler.
Üçgenler, üçgenler.
Hadi oyunumuz başlıyor.
Hadi o pipeti yapalım. Aynı olanları.
İlk önce sen başlayacaksın, ben mi? Bekle.
O
Taş, kağıt, makas yapıyoruz.
taş, kağıt, makas.
Evet, hadi bakalım.
Evet, yarım daire şöyle. Burada şekiller var arkadaşlar. Rengine göre şeklini içine koyuyorsun. Sarı kare kimde var? Bakalım. Bende yok.
Bende.
Nerede?
Bende.
Evet. Şimdi sıra sende. Sen soracaksın. Kimde var diye soracaksın.
Kimde var?
Bakalım. Bende yok.
Bende var.
Şimdi ben. Mavi daire. Kimde? Bakalım.
Bende.
Evet, benim kartımda var. Şimdi sıra sende.
Mavi üçgen.
Evet, içine koyduk. Evet, şimdi bu kartımız bitti.
Bir.
Bunu böyle yan tarafa koyalım. Şimdi ben sana bu kartı vereyim, olur mu? Hop! Kırmızı daire. Kimde var?
Bende.
Al bakalım. Evet, şimdi bekle. Sarı daire. Kimde var? Bakalım. Bende yok. Sende var mı? Hayır, sende de yok. Yeşil üçgen. Kimde var?
Bende var.
Hani nerede?
Var.
Bu yeşil mi?
Bir.
Etrafındaki renge bakalım.
Kırmızı.
Ne renk etrafındaki renk?
Sarı.
Sarı. Demek ki sende yok. Yarım daire. Evet, içine koyduk yarım daireyi. Bekle sırayla. Hop. Kırmızı üçgen. Kimde var?
Sen de.
Bakalım. Evet, bende var. Evimin çatısı oldu. Sıra sende. Ama bakmadan, bakmadan alıyorsun. Tamam mı? Evet, bakalım. Yelkenimiz oldu. Gördün mü? Yelkenimiz de oldu. Hop, şimdi sıra bende. Kare, yeşil kare. Evet, bende var. Aa, baksana, kareden uçurtma yapmış. Çocuğun uçurtması da hazır. Şimdi sıra sende. Hop, evet. Ağacımızın gövdesi. Bakın, kareden ağaç gövdesi yapmışlar. Evet, sen ikinci kartını da bitirdin. Ama ben hala birinci karttayım. Üçüncü kartı da vermemi ister misin? Al bakalım. Üçüncü kartımızı da alalım.
Sen.
Evet, devam edelim mi?
Edelim.
Hadi bakalım. Hop. Kırmızı kare. Bakalım bende var mı? Bende yok.
Bende var.
Al bakalım. Evet, bakın. Bu evimizde oldu. Şimdi sıra bende. Yeşil üçgen.
Bakma ya.
Bende yok. Yine bende yok ya. Ah, sende çıktı.
Her şey de bana geliyor.
Evet.
Böyle mi? Yok değil. Şöyle.
Evet, doğru yapıyorsun. <laughs> Tamam.
Şöyle.
Şimdi sıra bende.
Sen yap, ben, sen yaptın ya.
Ha pardon, sıra sende. Evet, doğru. Ne oldu? Güneşimizin içi oldu değil mi? Bak, yuvarlak bir güneş. Sarı güneş. Şimdi sıra bende.
Bakma, bakma yok.
Mavi yarım daire.
Ben de.
Evet, bu da sende. Son bir tane kaldı. Bu da benim oldu.
Şimdi bir de oynayalım mı?
Bakın. Tamam.
Bunu.
Dört tane kartımızı da şöyle gösterelim.
Şimdi arkadaşlar şöyle çıkartalım mı? Şöyle, şöyle dikkatlice.
Tamam. Bana ver istersen kutunun içine koyalım onları.
Ben çıkardıklarımı sen koy, tamam mı?
Tamam. Hop. Evet. Bravo. Kartlarımız bitti. Şimdi şekillerimizi de atalım içine. İlk önce üçgenleri atmanı istiyorum. Üçgenler.
Basket.
Evet. İlk önce üçgenleri topluyoruz.
Basket.
Bravo. Hop, hadi bakalım.
Basket.
Harikasın.
Basket.
Evet.
Şimdi kare.
Şimdi hangilerini atalım? Kareleri. Tamam.
Basket.
Evet. Bakalım şimdi bu kareyi atabilecek mi?
Basket.
Evet.
Basket.
Tamam.
Basket.
Evet. Şimdi hangilerini atıyoruz? Daire. Evet. Daireleri atıyoruz.
Basket.
Evet.
Salla. Basket. Basket.
Hop. Daireleri bitir ilk önce.
Basket.
Şimdi yarım daireleri atalım.
Basket. Salla. Basket.
Evet. Kapağını da kapatalım.
Şimdi arkadaşlar
Kapağını da kapatalım. Evet. Oyunumuz ne oldu?
bitti.
Bitti.
Bye bye. Abone olmayı unutmayınız.